Ben Ferdi Dal, Şehit Salih Dal'ın kardeşiyim. Abim bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Van Gevaş'ta bölücü terör örgütleriyle çatışmada şehit olmuştur. Kendisi evli, iki çocuk babasıydı. Şehitlerimizin sık sık ziyaret edilmesini istiyoruz. Unutulmasın, bunu istiyoruz. Unutulmasınlar yani. Şehitler bizim için şehit oldu. Vatan için şehit oldu. Biz de işte bayram ziyaretinde bulunduk. Temizliğini yapıyoruz şehitlerimizin mezarlarını. Bu şekilde günümüz böyle geçiyor şu anda. E, İlkokulu Gazi Osman'da, Yavuzlar'da okudu. Cumhuriyet İlkokulu'nda. Askere gitti. Evliydi. İki çocuğu vardı. E, iki ay kala terhisine şehit oldu. Gururluyuz. Tabii ki gururluyuz yani. Gurur duyuyoruz kendisiyle, abimizle. Bütün şehitlerimize gurur duyuyoruz. Ama bir taraftan da üzülüyoruz yani. Üzücü, üzücü bir durum. Çok üzücü. Allah kimsenin başına vermesin. Ama tabii ki gururluyuz.
Öncelikle tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Şehidimiz Serdar Gümüş iki bin dokuzda yıldırım düşmesi sonucu şehit düşmüştür. Sadece bayramlarda hatırlıyoruz şehitlerimizi.
Sürekli anılmalıdır. Her zaman daima ziyarete gelmelidir. Her zaman anılmalıdır. Onlar bizim için şehit oldular. Bizi, biz onların sayesinde rahat yatıyoruz, rahat uyuyoruz. Yani hepsine saygı duyuyorum. Bütün ailelerini de bütün bayramlarına kutluyorum. Allah'ım sabırlar versin onlara da. Yani hepsine saygıyla anıyorum.